Merhaba. Sadık Bey değil mi? İçeri girerken gördüm. Sizin olduğunuzu tahmin ettim. Ben Özdemir Holding Genel Müdürü Edip Soner.
Doğru bilmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Sıla Hanım sizinle gelmedi herhalde.
Ben başka bir toplantıdan geliyorum. Sıla Hanım da şirketten çıkmıştır. Birazdan burada olur.
Madem Sıla Hanım'ı bekliyoruz, o zaman bir kahve içelim.
Tamam, nasıl isterseniz.
Bakar mısın?
Hadi aslanım, aç şu telefonu. Ne oldu Dilaver? Doğru muymuş?
Sordum soruşturdum abi. Sadık yanına Turgut'u da alıp İstanbul'a gitmiş. İşi bugün bitireceklermiş.
Sadık'ın telefonu aynı mı?
Evet abi.
Tamam, gerisini ben hallederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya çok çektik bu tütün işinden. Gül gibi malı 3 kuruşa almaya çalışanlar mı dersin? Aldığı malın parasını vermeyenler mi dersin? Memlekette dürüst ticaret yapan adam kalmamış.
Doğru, siz de haklısınız.
<laughs> Biz de kendi toprağımızın insanıyla iş yapalım <laughs> dedik. Sıla Hanım da epey gecikti. Başka bir işi çıkmış olmasın?
Yo yo, trafiğe takılmıştır. Gelmeyecek olsa mutlaka arardı.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yok canım, estağfurullah.